Arkadaşlar diyelim ki çocuğumuz öncelikli olarak sebzeler kartını çekti. Sebzeler kartını çocuktan açmasını istiyoruz ve içerisindeki kartları masanın üstüne koymasını istiyoruz arkadaşlar. Daha sonra kartları çocuktan dizmesini istiyoruz ve dizerken de çocuk karttaki sebzelere bakıyor arkadaşlar. Çocuk kartları dizerken bu şekilde sevimleştirilmiş sebzeleri görüyor ve böylece çocuğun algısını, dikkatini sebzeler üstüne çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıralamaları çocuk yaptıktan sonra çocuğa tek tek eğer bizimle oynamayı, bizimle alıştırma yapmayı kabul ettiyse çocuktan neler gördüğünden bahsetmesini istiyoruz arkadaşlar. Örneğin buradan başlayalım. Burada çocuğa ne gördüğünü soracağız arkadaşlar. Çocuk karnabaharı bu şekilde daha önce sevimleştirilmiş halde görmemiş olabilir. Çocuğa karnabaharın özelliklerinden bahsederek karnabaharı bulmasını, karnabahar olduğunu öğrenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları tek tek diğer kartlarda yapıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra çocukların sebzeleri öğrenmesini, sebzelerin isimlerini telaffuz etmelerini ve gerçek sebzeleri kullanarak eşleştirmeler yaparak çocuğun öğrenmesini arttırmayı, dil gelişimini arttırmayı sağlamayı hedefliyoruz arkadaşlar. Çocuklar muhtemelen havuçları, çizgi filmlerde mantarları ve patlıcanı daha önceden sıklıkla görmüşlerdir. Aynı zamanda domatesi. Böylece arkadaşlar ilk onlarla çalışmak isteyeceklerdir. Çocuğun seçme özgürlüğüne bırakıyoruz ve hangi karttan başlamak istediğini çocuğun belirlemesini istiyoruz arkadaşlar. Sıradan başlayalım ya da sondan başlayalım gibi bir ifadeyi çocuğa kullanmıyoruz. Daha sonra arkadaşlar çocuklara tek tek kartları gösterdikten ve kartların ne olduğunu sorduktan sonra çocuklar eğer yaşları, yazıya yatkınlığı ön plandaysa çocuklara yazıları keserek de eşleştirme yapılabilir arkadaşlar. Bunu tabii ki bu kadar çok sebze kartıyla değil, daha az sebze kartıyla yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Böylece çocuklar havucu, mantarı, soğanı bir araya getirdiğini düşünelim.
Patlıcanı da bunun içine koyalım arkadaşlar ve kartların patlıcan, soğan, mantar ve havuç yazan kısımlarını keserek birer kutunun içine yerleştirelim. Bir kutunun içine yerleştirelim. Daha sonra arkadaşlar çocuktan patlıcanı, patlıcanın yazdığı kelimenin altına koymasını, soğanın altına koymasını, mantarı mantarın, havucu da havucun altına koymasını söylüyoruz arkadaşlar. Daha sonra gün ilerledikçe çocuk bu etkinliği daha çok yapmak istediğini gördüğümüzde bu sayıyı arttırabiliyoruz arkadaşlar. Arttırabilirsiniz. Böyle bir çalışma sebzeler çalışması olarak geçiyor arkadaşlar. Sebzeler çalışmasında amacımız dediğimiz gibi çocuğun evet sebzeleri öğrenmesi, sebzelerin faydalarını, yararlarını, sebzelerle alakalı bilgileri edinmesi. Fakat dil çalışması altında yaptığımız bir çalışmaysa bu çalışma daha çok sebzelerin telaffuzlarını öğrenmeleri, seslerini çıkartmaları ya da yazılışlarını yavaş yavaş öğrenmeleri şeklinde olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sebzeler çalışmamız bu şekilde. Çocuklardan da çalışmayı bitirdikten sonra kartları toplayarak tekrar zarfına koymasını ve bunu daha önce anlattığımız, daha önceki modüllerde anlattığımız gibi güvenli taşımayla bu şekilde tek tek çocuğun iki eliyle bir yere koymasını sağlayarak bu şekilde kartları toplamasını ve düzenli bir şekilde durdurmasını istiyoruz arkadaşlar. Çocuğun yaşı büyükse ve avucunun içine kartlar sığabiliyorsa arkadaşlar tek el çalışması yaptırarak da kartlarını toplatabilirsiniz. Daha sonra bu kartları, topladığı kartları diğer arkadaşlarının da yararlanabilmesi için düzenli bir şekilde geri zarfına koymasını ve zarfı aldığı yere geri koymasını bekliyoruz ve istiyoruz arkadaşlar. Böylece bu modülümüzün sonuna gelmiş oluyoruz. Diğer kartlarımızda, diğer modüllerimizde görüşürüz.